Şimdi çok iyi anladık ki İslam aleminde mezheplerden sonra yeni içtihat edecek, İslam'ı Kur'an ışığında ortaya koyacaklar neden çıkmamış diye düşünüyor ve üzülüyordum. Sanırım aslında sizin şimdi yaptığınız hizmeti yapanlar olmuş ama zındıklık sebebiyle eserleri ve kendileri tarih içinde silinmiş. Ben de onu gerçekten iki gündür ben de o kanaatteyim. Allah sizi ve ekibinizi bizden eksik etmesin. Hep beraber Allah'ın indirdiği kitaba uyalım inşallah. Allah dualarımızı kabul eylesin. Taha Yılmaz, o da Aksaray'dan soruyor. Müsevvada yazan özette şöyle demiştir. Hak dini itiraf etmeyip kalben ve dış görünüşte onu kabullenmeyerek muhalefet eden kişidir. Zındık. Şayet lisanıyla itiraf eder, kalbiyle küfrederse münafıktır. Eğer kalben ve zihnen hak dini kabul eder fakat zaruri olarak dinen sabit olan meseleleri sahabe tabi'in e, tefsir ettiğinin ve ümmetin icma ettiğinin hilafına yorumlarsa o da zındıktır. Evet, bunu bu şekilde şey yapanlar var. Biz, biz mezheplerdeki tarifini söyledik. Bu sözlüklerde bu tarifler var. Mesela Kur'an'ın hak olduğunu ve Kur'an'da geçen cennet ve cehennem ifadelerini kabul eder. Fakat cennetten maksat iyi alışkanlıkların sebebi olduğu sevinme ve mutluluk. Cehennemden maksat ise kötü alışkanlıkların sebebi olduğu üzüntü ve keder. Cennet ve cehennem bundan başka bir şey değildir de o kişi zındıktır. Bunu diyen adam zaten kafirdir. O zındık dedikleri dış görünüş itibariyle kafir değil. Evet, sözlüklerde bunları söylüyorlar ama sözlük, sözlük anlamları üzerinde durmadık biz. Kitaplardaki, yani fıkıh kitaplarındaki ıstılah, terim anlamı öyle. Yoksa bu sözlüklerde bu mana var.